Hangisi bütçe ilkelerinden değildir? Oho, birçok bütçe ilkesi var sevgili arkadaşlar. Evet, hangisi bütçe ilkesi değildir sizce? Evet, tarafsızlık ilkesi bir vergileme ilkesidir. Vergileme ilkesi. Ha şimdi hocam tarafsız bütçe diyemez miyiz? Ya dersin, demende bir sıkıntı yok. Ama bu soru bazında onu kullanmayız. Niye? Planlama ilkesini biliyorum. Samimiyet ilkesi, subjektif doğruluk ilkesi. Tahsis ilkesi, alenilik ilkesi, diğer adı açıklık ilkesi. Bunları ben bütçe ilkeleri olduğunu zaten biliyorum sevgili arkadaşlar. Bu açıdan değerlendirme yapmanız gerekiyor. Bu bir vergileme ilkesi olarak kabul etmeniz gerekiyor sorularda. E, haberiniz olsun. Hani ben olsam mutlaka bütçe ilkelerine bir daha bakarım. beş bin on sekizde özellikle bizim konu anlatım kitabımıza bakarım. E, gerçekten ciddi faydasını görürsünüz sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun.